Başta amına koydum seni.
Çivi.
Manken.
Evcen.
Anasını ama ya. Devam et aga.
İnşallah Bilal'dir.
Bilal zaten aga.
<laughs> İnşallah Bilal'dir.
İlk turda bu kadar hızlı adam impostor İlk defa. Bak ya susmanız bekliyorum konuşmak için. 10 saniyede bu kadar hızlı impostor öğrendiğim yer olamaz aga.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Uzamasın.
Benim verdiğim kelimeyi söylüyoruz. Lavuk çivi diyor.
Aga çivi yine anlaşılabilir bir şey. Sen direkt Evcen diyor yani.
Çivi kim ne anlayacak ya? Ya çivi kim ne anlayacak ya?
Bir şey diyeceğim, kendimizi batırmayalım. Söyle Bilal
Bu da değil aga impostor, ikisi arasındayım.
Söyle Bilal artık.
Şey. Ne diyecektim?
Net bu ama.
İmparator.
İmparator mu?
Diziyi karıştırdı. Gerizekalı, bizde imparator mu var?
Sen de.
Tarih.
Osman.
Oo, kuruluş.
Aga başka bir kelime verebilirsin mesela.
Aga zaten bu imparator diyor. Dizi daha bizde imparatorluk var mı onu da bilmiyorum.
<laughs> Fatih Terim mi aga?
Oyuncu da bitirelim şu turu hemen.
Sakal. Yok, adamla ilgili hiçbir şey bilmiyorum ya. Ben zaten bitti yani, psikolojik olarak bitirdiniz beni.
Evim sensin.
Milyon.
Oynayalım mı?
Tane.
Problem. Oynayalım mı?
Biz oklar Bilal'in üstündeyken oylamak istiyorsanız oynayalım. Sonuç belli yani.
Ben hala modelden dolayı biraz sendeyim ya.
Peki abi, hiç önemli değil. Yani imparator...
Hayır, ipuçlarından yola çıkar. Yoksa biliyorum model olduğunu da.
Yani eski model aga adam. Yani gidip çivi ya da evcen demek yerine model demeyi tercih ettim. Çünkü bir dünya model var ya, evcen dediği zaman iki kişi var. Yani çiviyi de anlarım. Çividen ne anlayabilir imposter mesela? O. Çividen bir şey anlayabilir misin aga?
Evet aga.
Çünkü
Ya biliyorsun yani, impostersan anlamazsın da.
<laughs> İyi. İyi.
Aga ben Melih diyorum ya.
Ben Bilal diyorum aga.
Ben Bilal diyorum.
Başkasına oy verirsen, Melih'e vermezsen bitiyor oyun. Ya da kendine oy vermen lazım.
Yani ben Rafet diyorum ben de.
Sen
Ben çıktık. Ben çıktım galiba.
Ben Sendin aga.
Şimdi ben imposter.
Ben değilim. Burak Özçivit olduğunu görüyorum.
Sen miydin? Sen miydin?
Kimdi aga? Kimseyi göstermedim mi?
Sen miydin? Melih imposter.
Biliyorum aga yani.